Rabbimiz vesile oldu. Biz de e, kıymetli dinleyicilerimizin karşısına geçtik. Bunu şu şiirimizle taçlandıralım inşallah.
İnşallah.
Çiçeklerle hoş geçin, balı incitme gönül. Bir küçük meyve için dalı incitme gönül. Konuşmak bize mahsus, olsa da bir güzel süs. Ya hayır de yahut sus. Dili incitme gönül. Sevmekten geri kalma, yapan ol, yıkan olma. Sevene diken olma, gülü incitme gönül. Başın olsa da yüksek, gözün enginde gerek. Kibirle yürüyerek yolu incitme gönül. Mevla verince azma, geri alınca kızma. Tüten ocağı bozma, külü incitme gönül. Dokunur gayretine, karışma hikmetine. Sahibi hürmetine, kulu incitme gönül.
Evet. Allah razı olsun hocam. Bu arada e, yeni yeni yorumlar açılmaya başladı. E, ben anlayamadım hakikaten. Yani şimdi Avustralya'dan yazıyorlar. Yeni Yozgat'tan yazan arkadaşlarımız var. Avustralya'dan selam olsun demiş. E, Ahmet Çetinel. Tanıyor musunuz?
Evet.
Maşallah. Sizin hafızanız da bayağı geniş. Yani hani isimleri okuduğum zaman hemen tebessüm ediyorsunuz. Ben bunu tanıyorum diyorsunuz.
Ahmet, Ahmet Çetinel'e selam olsun, baba dostum.
Hal diliyle. Evet. E, Levent Çalın Albalt e, kardeşimiz e, selamlar, selamünaleyküm hocam demiş. Ve aleyhine aleyküm selam. Sevgili Levent kardeşimize de selamları gönderiyoruz. Ali Arslan Bey e, Sorgun'dan Hüseyin Hoca'ya selamlar demiş. Ali Arslan Bey'in oğlunun düğününü biz yapmıştık. Sünnet düğününü. Selam olsun. Oradan, oradan da hatırlıyorum yani Ali Bey'i.
Aleyküm selam, aleyküm selam.
Efendim, evet kıymetli izleyenler, değerli dinleyenler, bir Huzurun Sesi programının burada sonuna geldik. Hocamdan programla alakalı son sözlerinizi alalım. Sonra kapanışımızı yapalım inşallah hocam.
Allah sizlerden razı olsun. Rabbim korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eylesin. Lütfen yeise düşmeyelim. Azmimizi, inancımızı, feyzimizi, şuurumuzu kaybetmeyelim. Bizi biz yapan değerlerimizi unutmayalım.
Ne Bedir'de ne Uhud'da, ne Kosova'da ne Çanakkale'de, ne de Kurtuluş Savaşı'nda biz topla tüfekle değil, inancımızla, şuurumuzla elhamdülillah yeniden dirildik.
Evet.
Rabbim bu millete tekrar dirilmeyi, tekrar bu ümmete baş olmayı, önder olmayı nasibi müyesser etsin. Hatta Rabbim tekrar o kutsal beldelerin mihmandarı biz olmayı nasibi müyesser etsin. Çünkü şu anki Suud yönetimi oraya yakışmıyor.
Evet.
Rabbim tez zamanda bizlere tekrar oranın hizmetkarı olmayı nasibi müyesser etsin diyorum. Tüm e, izleyicilerimizi, hasılı tüm Yozgatlı'yı, tüm ümmeti Muhammed'i, tüm kardeşlerimizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Rabbim sağlık, sıhhat, afiyet ve huzur içinde yaşamayı ve yaşlanmayı nasibi müyesser eylesin diyorum.
Evet, bizler de amin diyoruz. Ee, kıymetli izleyenler, değerli dinleyenler, e, bir Huzurun Sesi programında burada sonuna geldik. E, konuğumuz Hüseyin Yazar hocamıza, Hudeybiye Turizm Yozgat Şube Müdürümüz Hüseyin Yazar e, beyefendiye çok teşekkür ediyoruz. Mükemmel bir söyleşi oldu. Yine Huzurun Sesi programında huzurlu bir e, atmosferde, bu güzel nezih ortamda e, yüreğimizden gelen duygularla sizlerle hemhal olmaya gayret ettik efendim. Her ne kadar sürçülisan ettikse affola diyoruz. Evet, şöyle bir Evet, Necmettin kardeşimize de selam. <laughs> En son Necmettin kardeşimize de selam gönderelim. Sağ olsun, Allah razı olsun. O da e, güzel bir not ulaştırmış. Mükemmel bir programdı demiş. Allah razı olsun. Mükemmel olan sizin gönlünüz. Sizlerin gönlü efendim. Allah razı olsun, hepinize çok teşekkür ediyoruz. Uzaktan, yakından, il dışından, e, yurt dışından bizlere ulaşan siz kıymetli e, izleyicilerimize selam, sevgi ve muhabbetlerimizi sunaraktan e, programımızı burada noktalıyoruz. Bir sonraki e, Huzurun Sesi programında buluşuncaya değin yayında ve yapımda emeği geçen başta e, Koray Bulut, Kaan Bulut beyefendiler olmak üzere sevgili Enes Yurtlu kardeşim ve Burak Şencan kardeşlerime de çok teşekkür ediyorum efendim. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Geceniz mübarek olsun. Selam ve dua ile esen kalın.